Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun çekiyoruz. Bakalım bugün Tower of Fun'da ne yapacağız? Bakalım yeni bir isimli bir tane Tower of Hell parkuru bulmuşlar. Ben buna Tower of Hell diyeceğim. Bakalım bugün Tower of Hell'imizde tepeye kadar çıkabilecek miyiz? İsterseniz biz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Alttan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açın. Ücretsiz bir şekilde abone olup ve like atabilirsiniz. Bir de bildirim zilini açın. Yani <laughs> aa buraya nasıl geldim ben? Değmedim ki. <laughs> Oraya çıkan checkpoint'i alıyor diye biliyorum ben. Şöyle çıkalım şimdi. Çık çık çık. Allah dur. Şöyle ortaya gelip şöyle şöyle. Abi bu taktiği bir yerden biliyorum da nasıl, nereden <laughs> biliyorum? Tamam bir daha çık. Atla. Atla. Tamam da ben bu taktiği nereden görmüştüm ya? Bir yerden hatırlıyorum. Ha biliyorum da söylemeyeceğim şimdi, kanalımda söylemeyeyim de. Hemen geçersiniz. Nasıl? Nereye gidiyor? Abi oradan kim düşmez? <laughs> Abi oradan kim düşmez? Onun yapımcısı çıldırmış, daha çılgınını yapmış yani. Aa burası böyle daha kolay, böyle daha kolay. Yemin ediyorum böyle daha kolay. Oraya, evet orada hiç durmuyorsunuz. Ben orada hep durup duruyorum. Abi neden korkuyorsun diyorum. <laughs> Adam haklıymış gerçekten ya. Tamam abi böyle geçiyorsunuz ya. Gerçekten sabahtan beri taktiği çözemediler ya. Hadi abi bugün rezillenmeyelim. Checkpoint'i alalım. Abi mouse neden takılıyorsun ya? <laughs> Mouse bu edeceğim şimdi. Hangisi mouse karıştırdım. Abi şuranın taktiğini neden çözemediniz? Abi yarım saattir <laughs> uğraştılar, yemin ediyorum yarım saattir uğraştılar da hep ben burada takıldım. Bakın şuradan ilerisine atlanmıyor bakın. Orada takılanıyor. Evet <laughs> buyurun. <laughs> Yardım olun. Abi bura daha yeşilli zor ya. <laughs> Biz daha ilerle. <laughs> Kim bilir ne kadar zor. Bakın. <laughs> Piu. Piu. Tamam. Ya puh ya. <laughs> Ya bir de aşağı düşünce sinir oluyorsunuz işte. <laughs> Ben onu sevmedim.
Abi <laughs> ya oraya neden geliyorsun ya? Uf, sinirimi bozdu şu adam. Aslında adamın bir suçu yok da adamdan göremedim. Abi şu taktiği neden çözemiyorsunuz? Öf, gerçekten canım sıkıldı şunlardan. <laughs> Abi canım sıkıldı sizden ha. Ben aşağı ineceğim <laughs> böyle bir şekilde ama. Bir şekilde aşağı inmenin bir yolunu bulacağım dedim ama inemedim. Abi yeter. Oh! Ama ölmeden nasıl ışınlandım? <laughs> Ölmeden nasıl ışınlandım? Hop hop. Tam böyle de daha kolaymış ya. Üf. Gerçekten canım sıkıldı. Daha videoyu bitirmek istiyorum ben. Gerçekten videoyu bitirmek istiyorum. Piu, piu. Abi bu kadar rezil edici bir şey neden yapıyorsunuz? Tower of Hell'i yapan kişiye artık. Roblox'u yapan kişiye hakkını helal etmek lazım da Tower of Hell'i nasıl yapıyor? Ya abi artık şu manyak Tower of Hell'leri yapmayın, kafayı yiyeceğim bir gün. Gerçekten kafayı yiyebilirim. First days first, I'm say all the faces I'm and I'm tired. Abi kafam sekip durdu gerçekten daha. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar demeden ya videoyu, videoyu bitirmek istiyorum. Üf, gerçekten kafaları yemek istiyorum ya. Saçlarım kaşındı. Gerçekten buradan tepeye çıkan <laughs> helal olsun daha. Daha iki bölüm geçebilmişsiniz. First days first. Abi düşeyim, yemin ediyorum ben de <laughs> oynamak istemiyorum ya. Bir kere de düşeyim yeter artık ya. Düşe düşe karakterim bir hal oldu. Ya düşersem düşeyim, bana ne ya. Al. Abi şuranın taktiği bakın, böyle çıktınız tamam mı? Böyle atladınız. Şöyle şu şurayı tutturduktan sonra sorun yok zaten ya. Öyle olmuyorsa şöyle deyin yani. Şu, abi şöyle şöyle neden anlamadınız? Abi neden? Abi ama oyunda hile var, yemin <laughs> ediyorum hile var ya. Ama ondan nasıl oldu öyle? Ama ben merdiven tutundum. Bakın oyunda gerçekten hile var ya. Bir aşağı ine bin... Abi aşağı inebilir miyim? Yeter. Keşke uçan alo alsaydım ya.
<laughs> Şöyle aşağı bakınca da bir animasyon oluyor. Tamam, yan çıktık, atladık, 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 <laughs> atladık. Abi çözmüşsünüz de neden aşağı düşüyorsunuz o zaman? Abi gerçekten oyunda hile var ama ya. Üf. Gerçekten oynamak istemiyorum hileli oyunu. Ya bakın bunda hile yok mu şimdi? Hayır. <laughs> Hayır, hile yok mu? Varsa yani <laughs> hakkınızı helal edin derim. Abi anladık da siz bu ekipmanın... Abi nasıl... Bu adam nasıl iniyor? Çanalı mı var kanki ya, nasıl iniyorsun? Bu çanalısı var demek ki. Yoksa öyle kim iner? Ha bunlar arkalarından renkli şey almışlar. Bakın. Bakın. Ana. Bu ne ya? Abi sizden <laughs> daha yeni öğrendim. Daha sizden yeni öğrendim ya. Abi o nasıl bir şey? Ya yürüyerek gitmek. Yani ben de kafa çalışmadı galiba. Ya abi orayı nasıl yürüyerek aklınıza geldi? Bu neden itiyor? Bu neden itiyor şimdi? Hayır, bunun ileri doğru itmesi gerekmiyor mu? Yana doğru itiyor bu. Aa zor. <laughs> Abi hızlı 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 <laughs> hızlı zıplamamız gerekiyor. Bakın şöyle mesela. Hop. Hop. Bakın böyle böyle. Böyle böyle bakın benim gibi. Böyle kayıyorsunuz ya. Bakın şöyle sağa çevireceksiniz kamerayı. Ama dokundum. Yani böyle geçebilirsiniz. Taktiği verdim. Tam da ben <laughs> sona yakınlaştım ya. Değil mi? Gerçekten sona yakınlaştım. Arkadaşlar gerçekten sona yakınlaştım da buralar tam. Buralar kolay. Tam buralar kolay da <laughs> ilerleri zor işte. En başta dedim. Buralar çok kolay, evet dedim. Evet bakın çok kolay. Bakın burayı şöyle şöyle geçebilirsiniz. Tam bakın hızlıca geçtik. Abi şu duvardan kenarla atlama şeylerini yapmayın artık ya. Gerçekten oyun basite döndü. İlk başta ne kadar sinirlendim, şimdi ne kadar <laughs> rahatladım. Bu görüyorsunuz. Aslında rahatladım mı onu da çok da bilmiyorum da. Bakın ilerler çok zor dedim. İlerler keşke demeseydim. Ama kesin ben dediğimde hatta değişti ya. Abi yirmi dört yirmi üç. Ben o kadar saniyede oyunu bitirmem imkansız, evet imkansız. Çünkü o kadar saniyede bitireyim bana helal. Çok hızlı gitmeye başladım yalnız sinirden.
Ona hiç ölmedim ya. Tamam, bir daha gidelim. Ne olursa süre bitti, aşağı atlayabiliriz. Aşağı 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 inelim. Aşağı inmek istiyorum. Tamam, bir bölgeye vardık şimdi de. Tam saymayacağım ama <laughs> saymak çok uzun süre. Ya abi ben bunu biliyorum ya. Bunu dünkü videomda da yapmıştım. Hatırlamıyorum sana. Hatırlamıyorsanız. Hatırlıyorsanız. Ya bu mavi şeyi kim bulaştırıyor ya? <laughs> Gerçekten o kim? Abi onu kim bulaştırıyor? Alttakilermiş. Gerçekten alttakilere sinir oldum. Tamam da şu kız nasıl arkanıza renkli şey alıyorsunuz ya? Bunlar da hile var herhalde. Herhalde hile yok. Hile yok anladık da. Ben ben bir kere e, telefonda mağazaya bakmıştım. Bunlar şu, ki, şu kenara zırh mı falan alıyorlar ya. Zırh mı falan alıyorlar. O nasıl oluyor o zaman? Kalkan malkan. Ya zırhla kalkanın <laughs> ne işi var şimdi? Kapışsın. Zırh kazanır. Kalkan kazanır. Çünkü kalkan kendini koruyor. Çünkü zırha gerek yok ki. Aslında zırh da kazanabilir. Çünkü zırh olunca kolay oluyor. Dur, atlamayı <laughs> unuttum ya. Abi ya şunu yapmayın. En başta ben bunu ne kadar basit geçtim ya. Böyle salla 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 ninni geliyor sana ya. <laughs> Gerçekten ninni geliyor. Tamam, çıktık. Nasıl? Bura nasıl bir labirent? Şimdi bir heyecanlandım. Az daha da aşağı düşüyorduk. Tam da orada bir bok mu oldu ya? Orada neden öyle oldu? Ha, bunu böyle takı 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 takı. Bakın şöyle geçeceksiniz. Bakın şöyle aşağı baktı. Neyse aşağı bakmayalım da şimdi bir şey bir şey olur. Ana yürüyerek geçiyormuşuz ya. <laughs> Abi ben de sabahtan beri zıplamaya uğraşıyorum. Ben neden yürüseydim? Yürüyeydim. Ya abi ben bunu dün demin yaptım ya. Ne kadar çok konuştuğumun farkındayım. Hop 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 hop. Aferin, ölmeyi başardım. Burada nasıl ölüyorsunuz ya? <laughs> Abi zıplamayın, zıplamayın. Zıplamayın. <laughs> Öyle geçersiniz de adamlar zıplıyor. Oyun basite döndü de siz kendiniz <laughs> yapamıyorsunuz. Gerçekten burayı yapam... Abi sen hile misin? Ne yapıyorsun? Altı dak... Oha! Ne yaptım ben? Ben hileli miyim? Bana ne oldu demin? Gerçekten ne oldu? Yorumlara yazın. Demin düştüm, bana bir şey olmadı. Neresine geliyoruz?
Üf, gerçekten oyun basite döndü demeyecektik. Şöyle yanda oluyor da. Abi hiç durmayacaksın vallahi şu merdivenlerde. Abi zaten burayı zor geçtim. Bakın inatla almıyor bizi. Arada sırada böyle <laughs> adam aşağı uçtu. Adam aşağı uçtu. Hanımefendi ama <laughs> amacınız neydi? Hayır, amacınız ne aşağı atlayarak? Bilerek mi aşağı atlıyorsunuz yoksa beni mi kandırıyorsunuz? Oyunu bitirin artık. Noob deminden beri bitirip durdu, aşağı iniyor. First days first, I'ma say all the verses ama and I'm trying to trying to. Hop. Abi gerçekten kafayı yemek üzereyim ya. dört dakikada burayı bitirelim. Ya gerçekten ben konuşmak istemiyorum sinirden ya. Üf, ölürsem öleyim gerçekten. Öleyim. Kızmıyorum. Kızmıyorum. Bir şey demiyorum. Tamam da bir şey mi aldınız abi, ben ölmüyorum diyecektim. <laughs> Ölmüyordum demin. Oraya bastım. Görmediniz mi? Görmeyenlere gerçekten görmeyenler kördür. <laughs> Bassanıza, demin bastım ama bir şey olmadı. Görmediyseniz körsünüz. <laughs> Demek ki benden eğitim alabilirsiniz. Benim videomdan. Bakın demin burada bastım ama bir şey olmadı. Nasıl oluyor? Şöyle yavaş geçelim de ne olur ne olmaz. Belki ileride bir şey olur, bir şey olur. Zorlaşmaya başladı. Ha bakın. Demin burada düştük ama aslında. Aslında doğru diyorum da yanlış da demiş olabilirim. Çünkü o kadar geldiğime emin değilim. Ha, zaten deminki toptu. Bunlar da yuvarlak mı? Deminki toptu. Bunlar yuvarlak, evet. Deminki toptu çünkü. Evet. Buraya da çıktık. üç saniye kala burayı bitirmem imkansız olabilir. <laughs> Abi oraya atlamayacaksın. <laughs> Buraya atlayacaksın. Görmüyor musun ya? Adam galiba kör. Abi oraya atlamayı ben bir kere göremedim. O zaman aşağı düştüm. Bir kere orada takıldım. Ama iki kere, üç kere falan görenler kördür. Yani görmeyenler <laughs> kördür. Yani bence körsünüz. Benden eğitim alın <laughs> en başta dedim. Hatta dememe gerek yok ki. Ben kime dedim ki acaba? <laughs> Abi kafam sekip duruyor ya. Gerçekten.
Neden <laughs> iniyorum ben aşağı? Abi hadi süre bitecek ya. Şöyle rastgele geçeceğim artık, yeter ya. Geçelim artık ya. Şu pro yeteneğimi gösterdim orada. Ha burası çok kolay abi, çok çok çok. Ortaya atlamasaydım olmazdı. Tamam, şu olmazdı, bu olmazdı deme deme demekten artık bıktım yani, konuşmak istemiyorum. <laughs> Bence video burada bitmeli. Gerçekten bitmeli. <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar bir kere daha ölürsem videoyu bitireceğim ya. Uf, gerçekten sinirim bozuldu. Gerçekten bir daha ölürsem bana hakkımı helal edin yani. Ölme yeteneğini. Ölme yeteneğini bana verebilirsiniz madalyayla. Hop. Tamam. Abi orayı geçeceğim. Yemin ediyorum orayı geçmeden <laughs> videoyu bitirmeyeceğim ha. Ha, yemin ediyorum şimdi silahımı sıkasım var. Çok ses çıkar şimdi. Gene de bir şey ya istemiyorum. Arkadaşlar bir kere de yanarsam yemin ediyorum sıkacağım. Ya sıkmak istemiyorum, sıkmak da istemiyorum. Bu nasıl iş, sıkasım geliyor. Biliyorum lan, cezalı <laughs> yapacaktım da yapamayacağım. Çünkü yapmak da istemiyorum, çünkü şimdi çok ses çıkar. Çok. Hem de ne kadar çok. Neyse artık. Benim silah deliriyor bazen <laughs> yani. Benim silah sapıttı. Bir kere video çekmeden önce de benim silah bir kere sapıtmıştı. O yüzden şimdi kullanmak istemiyorum ve çalıştırmak da istemiyorum. Sanki motorla çalışıyor ya. Ya çok konuştum ya. <laughs> Gerçekten konuşmak istemiyorum ama Allah'tan mavi yerin checkpoint'ini aldık, yoksa çıldırırdım. Abi tamam, burayı yürüyerek geçiyoruz da şu aralardaki boşluklar. Ben körüm, <laughs> yemin ediyorum körüm ya. Abi oradan nasıl olmuyor ya? Ben kendim zıplayarak ölürsem ölürüm. <laughs> Tamam gerçekten ölürsem gerçekten videoyu <laughs> bitiriyorum çünkü. Zaten süre bitse de videoyu bitireceğim. Ya süre ya ben. <laughs> Ya süre ya ben. Üf. Aslında buralarda da iyi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Koronavirüsten kaçının. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.